Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar efendim. Yine bir One Man Squad ve yine önümüze adam düştü silahsız. Arkadaşlar şu bir. Şu iki. <laughs> Şu üç. Efendim adamları elma sayar gibi sayıyoruz. Dört, dördü çekelim artık. Beş geldi. Abi o silahı ben alayım da alamadı herhalde ya, bildiğim kadarıyla. Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Biri geri kaçıyor. Onu da çekiyorum, şunu da çekiyorum. Çekeceğim onu. Onu da çektim. Tamam abi, kimse hep geç kaldılar. Geç kalmalarından dolayı hızlı ölüyorlar. Bir el bombamız var. Onu dodge'ladık. M yediye de geçiyorum. Geçemedim. Şuna geçsem. Tamam, bu da olur. Ya ben kaliteli bir silah olsun da arkadaşlar. Gerisi önemli değil. M dört yüz on altı. <laughs> E efendim bundan sonra YouTube kanalımda sevgili arkadaşlar takım videoları olmayacak. Takım videolarını Facebook'ta paylaşacağım. Ah be, üçüncü adama sprey transfer gitmeliydi. Şurada var. Şurada. <laughs> Kulübeyi coverladı kendini. Tamam, o da bayıldı. İyi gidiyoruz. Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Sadece YouTube'da bu vakitten sonra One Man Squad videoları olacak. Diğer videoları Facebook'ta paylaşmaya devam edeceğim efendim. Herkes böyle destek olmak için aşağı yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar destek olmak için şöyle birer tane beğeni, like, YouTube'dan ücretsiz bir şekilde abonelik bırakabilirsiniz. Lan ölseniz artık. Bayıyorum bayıyorum, gerimi çoğalıyorlar. Aşağıda mitoz bölünmemi geçiriyorlar. Bu ne lan böyle he? Niye ölmüyorlar ya? Oğlum ecelin olmaya geliyorum. Tamam, süper abi, süper. Şimdi herhalde bittilerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu kadar süredir adamları vuramadıysak. E, he, yeni bir tane adam atladı yukarıdan. Tekrardan yeni bir adam gelmiş olması gerekiyor. Bir daha geldi. İki. Sesleri kasmaya çalışıyorum. Yarın kulaklığımı değiştireceğim arkadaşlar. Daha güzel seslerle sizlerin karşısında olacağım inşallah. Bak Türkofi'nin de Türkofovi'nin de nasıl ölmedi lan? Adamın seti yok ama ölmedi. <laughs> Çok saçma. Bu killleri kaçırmamam gerekiyor.
Tamam, onu da aldım ama tepemde bir tane adam var ve bir level seti var. Ona rağmen adam düşmedi arkadaşlar. Ya atladı gene aşağı birisi. Yani bunlar bize rushlayacak galiba chat. Kanka. Aa, üst kata girmiş. Nereden girdiyse. Evet, şu köşeden bir el bombasıyla bu adamı darlarsam arkadaşlar. Bence bayılır ya. Bir saniyelik bir bomba. Patlamadı. Geri çekildi galiba. Çok saçma, oradaydı. Patlama, patlamış olması gerekiyordu adamın. Efendim dışarıdan artık bize doğru rushlayanlar da var. Ee, biraz pusu yapacağım arkadaşlar. Çünkü adamları zaten en az birer ikişer kere öldürdük. Bir de yapay zeka vurduk birkaç tane. Hala yok lan ve burası iki kişi. Vay. Ben burada sadece bir adam var sanıyordum ha. Hadi bakayım Gökhan abi. Gel kaçma gel. <laughs> O on sekiz kill'le buradan çıkmak mı? Atladığım yerden on sekiz kill aldım. Vay be. Vay be vay be arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir maç olacak gibi görünüyor. Kill rekoru gelebilir. Kill rekoru gelebilir. Tüm zamanların kill rekoru gelebilir. otuz iki mi otuz üç mi ne benim en yüksek killim? Belki üstüne çıkarız yani. En son şu evlere doğru kaçan birisi de vardı. Biraz da bunu kovalayayım. Ya bu taraf. Bir dakika. Arkalanmışız arkadaşlar. Bir tane adam var. Acaba buradaki adamlar oraya doğru mu geçti? Öyle geçmiş de olabilirler. Keşke arabam olsaydı. Bir tane buggy ile çok hızlı rotasyon atıp killleri kovalayabilirdim. Şimdi bana bir araç lazım. Bir de şu arkadan gelenleri bir vurmam lazım. Muhtemelen o ikinci, üçüncü kata doğru çıkacak. Bizi vurmaya çalışacak açıktan arkadaşlar. Biz biraz zor durumda kalabiliriz birazdan. Şöyle ben görebilsem erkenden çok iyi olur. Aa, şey, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yarına bir tane Royal Pass çekilişimiz var. Bir arkadaşımıza Royal Pass hediye edeceğiz. Sonra iki gün duracağız. Bir tane daha Royal Pass hediye edeceğiz. Haberiniz olsun. Birkaç tane Royal Pass hediyesi göndereceğim sizlere. Ee, o da böyle bir etkinlik olsun. Yapmanız gerekenler zaten abone olmak ve takipte kalmak. Başka bir şey istemiyorum. O kadarcık. Şurada bir tane bagili adam inmiş bak bir tane. Kaçıyor içeri doğru. Allah rahmet eylesin. Kötü bir sprey ama yine de kill bizim. Kill bizim olduğu için sıkıntı yok. Ee, devam edelim sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle yirmi beş otuz arası bir kill almaya çalışacağım bu maç ama oyuncu kalmadı. Karşımıza bir tane Kar doksan sekizi bir tane rakip gel Oy, gelmiş ve vurdu da. Mermisini yakından hissettik. Şöyle aslında bu maç yirmi beş kill'i geçmeyi çok istiyordum. Epeydir geçemedik yirmi beş. Hep yirmi dörtlerde falan takıldık ama. Bak önden açıktan oynuyor. Eğer o adam açıktan oynarsa ben onu direkt vururum bu arada. Tam aradan şöyle. Bak ağacın arasından geçiyor. Hop! Azem bayıldı. Azerbaycanlı mı acaba? Kit basacağım tekrar. Ondan sonra tekrar bakacağım. üç tane setim var. Güçlüyüz arkadaşlar. El bombasıyla o kill'i çekebilirim. El bombam yok. El bombam yokmuş. Arkadan bir aksesi.
Yapay zeka mı? Yo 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 yo. Gerçek adam. Azem'in arkadaşı. Korsan. Lan. Lan. Lan hesabı kontrol edemiyorum. Yunus hesaba girdi. Allah kahretmesin. Yunus. <laughs> Ne yaptın Yunus? Bitirdin bizi. Yunus arkadaşlar bu hesabın e, gerçek sahibi. Benim küçük kardeşim sayılır. Ekibimizin en küçük üyesi. Onun hesabıydı. Aylardır oynamıyordu. Bugün hesaba giresi gelmiş ya. Bak karşıda bir tane daha adam koşuyor. Onu da spreyle şöyle alabilirim bence. Bir tane daha lan. Ulan var ya, o adamın sadece bir vurumluk canı kaldı. Herhalde orada bir cover var. Cover'ın arkasına geçmiş olabilir arkadaşlar. Bir de buggy'leri var açıkta kaşı. Bunlar deli lan, kafayı yemişler. <laughs> Giremiyorum oyuna arkadaşlar. Gitti maç. Vallahi gitti. Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar tekrardan efendim. Yepyeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine Livik'teyiz abi. Bize ERANGEL oynatmadılar. Kalbim kırık. Çok güzel maçımız vardı. Harikaydık. yirmi kill'in üzerinde kill'imiz de vardı ama maçı sattırdılar arkadaşlar. Şu köşeden adamlar görünüyor. <laughs> Pompalımı gene aldım. Şu adama mermi işliyor mu? İşlemiyor. Şuradan da işlemiyor. Kar doksan sekiz var lan. Aslında var ya, onu alıp uzaklara salça olmak lazım ha. Pompalı artı Kar doksan sekiz challenge'ı bir gün deneyebilirim arkadaşlar. Vallahi bak var ya. Rakip, rakiplerin tepkisi ne olur acaba? Bot diyebilirler. Bana, bana öyle geliyor. Önümüzden adamlar koşturuyor. Düşmedi lan. Bu iyi, bir tane mermi değse düşecekti. <laughs> Pencereden girdiler. Ee, yakın oynayalım. Bir tane baygın aldıktan sonra zaten gerisi e, çorap söküğü gibi gelir diye düşünüyorum. Aşağılardan yukarılardan. Tamam. Alt kattakini çektik. Şimdi sıra geldi üst kattakine. Pompa o aşağı indi. Bu kaçıyor mu acaba? Bu oyuncu kaçıyor gibi geldi bana. Bot değil değil mi? Botlar zıplamaz. Kardeş nereye gidiyorsun? Şimdi bu öldü ya arkadaşlar. Arkadaşını da direkt öldürdük. Bunlar tekrardan geri dirilip gelecek mi? Tamam, onu da çektik. Güzel. Hop. Arkada biri varmış. Lan senin burada ne işin var? Kaliu. Onu da çekiyorum abiciğim. Bunu da çekiyorum abiciğim. Çekemedim. Bayıldı. Çekeceğim. <laughs> Kaçar mı lan Türk polisinden? Türk polisi yakalar kardeşim. Abi beş tane kilimiz var. otuz altı tane oyuncu kaldı. İyi gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Beğenen paylaşan arkadaşlara desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ücretsiz abone olan olursanız da mükemmel olur. Şöyle yavaş yavaş yedi bin aboneye doğru gidiyoruz hanımlar beyler. İki tane oyuncu sayısı söyledik. Oyuncu sayısına öyle bir nazar etti ki <laughs> yirmi tanecik adam kaldı arkadaşlar. Şimdi ileriden bir silah sesleri geliyor. Bu seslere doğru hemen şöyle kill çekecek şekilde oynamak lazım açıkçası. Çünkü çok adam kalmadı oyunda.
Önüne düştüm. Bu tarafa bakmıyor. Aynı yerden bir oyuncu daha. Lan bunlar yeni doğmuş ya. Bunun, bunun silahları bile yok. Bu bot. Bu yapay zeka diğerleriyle karıştırmamak lazım. Ama sanıyorum karşıdakiler gerçek. Çatıya çıkmazdı herhalde bot olsaydı. Fena değil arkadaşlar. Gene de yani çok aşırı kirli <laughs> değil az önceki maç gibi ama e, idare eder. Öyle düşünüyorum. Böyle arabayla yine ileri doğru oynayalım. E, şöyle gidelim bakalım. Çatıya çıkmış arkadaşlar. Adamlar bizleri bekliyor. Onlara haber gitmiş. Şöyle şu çatıdan bir baygın. Sonra pompalıyla yakın mesafeye girdiğim zaman fight'ı kolay bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Efendim. Yalnız şöyle bir problemimiz var. Adamlarla iletişim sağlayamıyoruz. Hiçbir şekilde göstermiyorlar. İki kişi ya da bir kişi olabilir arkadaşlar buradaki oyuncu sayısı. Zıplıyorum falan ama çatıdaki adam bir molotof attı. Yetişmedi bana. Çatıda hala çatıda anlaşıldığı kadarıyla. Aynen tek adammış. Güzel sprey. dokuzuncu kilimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi yine etrafta birazcık rushlamaya devam edelim. Drop öyle bir yere düşmüş ki tam <laughs> Midstein bölgesinin üzerindeki köprünün üstüne arkadaşlar. A V M verdi. Uzun zamandır oynayamıyorduk lan şu silahla. Ver baba ver. Özlemişim ver. Arkadaşlar bu, bu bölgede bir silah sesi yapıyorlar ama bunlar bot da olabilir, olmayabilir. Hop. Herhalde yapay zeka. Yo! Anasını satayım, her taraf dolandırıcı dolmuş lan. Ailemizin yeni dolandırıcısı. Livik haritasında bot taklidi yapanlar. Sevgili arkadaşlar. Hala kayanın dibinde sürünüyor. Sürün lan. Allah süründürsün seni üçkağıtçı. İşleri güçleri bizi kandırmaya çalışmak. Sol taraftan bir silah, ayak sesi. Ha tamam, bu gerçekten bir bot işte. Buna bir A V M vuruşu. Bir tane daha denerim ki. O kadar. Bu neci? Ramiz. Bu gerçek olabilir ha. Bunun arkadaşıdır belki. Bunu bir çekelim de. Bunun kili boşa gitmesin abicim. Şimdi bunları bir doldur. Diğeri de aşağı doğru kaçıyor da sen sen kaçamazsın. <laughs> Seni bırakmam oğlum. Hiçbir yere gidemezsin. Sen, sen öldün bir kere. A T R. Galiba bu adam kaldırma yerinden yeni adamlar çağırdılar. Buradaki direkt aktifleştirildi. Kaçıyor bak. Evet geliyor. Buraya doğru geliyormuş. Tamam bayıldı. <laughs> A V M sen nesin be birader ya. iki level yeleğe. Oy. Oy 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 aşağı doğru. doksan vuran bir silah yapmışlar arkadaşlar. Arada kaldım. Yeni... Ana bu hem yeni geldi hem de yeni öldüydü. Az önce biz öldürdük, tekrardan öldürdük. Arkadan biz burada savaşırken bize parazit yapan biri var. Bak gördüm kayanın dibinde. Tamam.
Adam bir atladı, çukurun içinden kayboldu moruk. Yalnız bunlar iki kişi gibi görünüyor. Bir de önümüzde baygınımız var. Onu da unutmamak lazım arkadaşlar. İki burası, iki orası, dört. Demek ki takım arkadaşı olabilirler sevgili arkadaşlar. Bakalım bunları öldürüp buradan da sağa çıkabileceğiz mi? Bayağı da öne doğru oynuyorlar. Şu aradan M yedinin gerçek gücü. Buna bir de susturucu taksam var ya. Diğeri de evin içinde arkadaşlar. Bu takımın son oyuncuları olabilir bunlar. Gösteriyor mu? Göstermiyor. Ben de A V M olduğunu biliyor mu acaba? Eğer bilmiyorsa birazdan gösterebilir. Gösterdiği zaman şimdi biliyor. Hadi bir daha. A V M versus Kar doksan sekiz fight. Biliyorum hiç adil değil ama yapacak bir şey yok. Body shot. Dümdüz koşuyorum arkadaşlar. Vuramadım. Tekrar deneyeceğim. Hop! Body shot ve S T F A T R klanı. Sanıyorum karma bir klan. Tamamını öldürdük. on altı tane killimizi aldık. Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Win'le taçlandırmaya çalışacağız bu maçımızı.
I got supplies.
Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, karşıdan bir bot bize doğru geliyor. Body shot yiyip de düşmedi lan. Böyle bot mu olur oğlum? Boz, bozuk oyunu. <laughs> Body shot yiyip de düşmeyen bot olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bot dediğin bir mermide bir yumrukta düşecek. Evet efendim. E, yine Midstein bölgesindeyiz. Etrafta dolanalım. Son altı tane rakibimiz kaldı arkadaşlar. Beğeni sayımız kaç oldu? Herkes bıraktı mı? Bırakmayanlar varsa hemen şöyle birer tane beğeni bırakıp e, kanalımıza abone olabilirler. Dün de, gerçi dün müydü? Dün ya da ondan önceki gün sanırım burada güzel bir maç geçirmiştik. Bayağı da kill almıştık. Bu sefer de iki tane bot killini buradan aldık. dört oyuncu kaldı. Son dört tane. E efendim, bu kaleye doğru veriyor alanı ama. Ah, tamam, gerçek adam iki kişi birden rushlıyor. Şu da yapay zeka arkadaşlar. Onların bitirdiği yapay zekayı çalabilir miyim? Oo. <laughs> Adamın amel defteri kapandı be kardeşim ya. Direkt. Hiç arkadaşlar, fotoğrafı gitti direkt. Ben bunları iki kişi gördüm. Adam botun içine girmiş, botu öldürmeye çalışıyormuş ya. Bizim için kolay bir yem oldu açıkçası. Ee, son bir tane arkadaşlar. Onu da öldürürsek maçı bitireceğiz. Arkadan ses. Bize bakan biri var. Ah be. Ah be George be. yirmi iki kill arkadaşlar. Winner winner chicken dinner. Akşam yemeğimizi çıkardık. One Man Squad'da yirmi iki buradan yirmi oradan tam kırk kırk beş tane kill almışız. Pardon, düzeltiyorum bu videoda arkadaşlar. Güzel bir gün oldu bence. Umarım hoşunuza giden eğlenceli bir video günü olmuştur sevgili arkadaşlar. yirmi iki tane kill alarak maçımızı tamamladık. Ee, hoşunuza gitmiştir umarım. Ee, YouTube'dan izleyen arkadaşlar like atarsa, beğeni, beğeni atarsa, abone olursa çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Yeni P U B G Mobile bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.